It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepinize merhaba. Evet, Zerarsı bugün sizlerle birlikte BedWars videosu çekiyoruz. Yine her zamanki yerdeyim. Um, hadi bakalım. İlk öncelikle en sonki videodan çok zaman geçti. Ee, şu anda da e, hemen aşağı inelim. En son e, söylediğim hiçbir kitlerden almadım. Elder Tree'yi aldım. Onu söylemeyi unutmuşum. Şu anda da takılı. Ben şöyle aşağı iniyorum ve başlıyoruz. Ee,
Heh, tamam, aramaya girebildim.
ha, oğlum ben videoyu çek çek.
Selamünaleyküm kardeş. He. Ee, tamam gel birlikte oynayalım.
Tamam gel.
Dur ben sana işte atayım.
Arkadaşlar burada ee, ana hesabımdan oynuyorum. Normalde Bedwars'u başka hesaplarımdan oynuyorum. Yan hesaplarım.
Binimi göster binimi.
Al al. On bin daha az olsa bir yıl her gün win kasmış derler.
üç yüz yetmiş beş binim var. Ee, şimdi hangi kişi olayım?
Aa, istediğim bir tane ol. Ben hangisini olayım?
Ben Frey olacağım. Ama Emre de olabilirim ha.
Ee, ben Grim Reaper mı olayım?
Ben iki kişilik başlatayım mı?
Dur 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 bekle. Hangi kit olayım?
Ya da ben ee, sen Hayır, Emre diyor.
Elder Tree mi? Tamam.
Ben dört kişi atacağım şu at.
Arkadaşlar burada eğer sesim kesiliyorsa, kötü geliyorsa falan şey. Ee, şu an Karasu'dayım, yani tatildeyiz. Tabii ki yaz tatili. Zaten tüm videoları yaz tatiline saklamıştım gerçi. Ama tabii ki Karasu'dayken fazla da video gelmeyecek. Ee, arada bir eve dönünce bir sürü video getirmeye çalışacağım umarım yani. Biraz da yatarım sonuçta, yaz tatili dinleneceğim. Ödevim ödev var, onları da yaparım. Neyse.
Ödev vardı değil mi? Ben ödevler olduğunu unuttum.
Ya.
Bir şey bir şey söyleyeyim mi? Ar, ar, arkadaşlar e, videoda şey e, Freya'nın bir tane bug'ı var.
Evet.
E, lobideyken vurursanız yani hani şu üstte beklediğiniz bir yer var ya, vurursanız aşağıdaki Freya ability'niz e, doluyor ama işe yaramayabiliyor. Her zaman çalışmıyor ama bazen çalışıyor. Adamlara vurmayı deneyin, boyunuza bakın. Mesela ben de bu sefer çalıştı. Şimdi adamları şamarlayabilirim. Şöyle şuraya.
Manyak ya. Ha, bu arada arkadaşlar Elder Tree'nin e, bilmeyenler için normal bir turda zırh alabiliyoruz. Ama Elder Tree'nin zaten canı arttığı için
Ne? Zırh alabiliyor muydunuz Elder Tree'ye?
hayır ya normal turda. Ama ben Elder Tree'de olduğum için zırh alamıyorum. E, şuradan
Aa, orada Cyber var. Acaba ben de mi Cyber olsaydım?
bilmem. Böyle arkadaşlar şöyle gereksiz kısımları atlayalım çünkü yani sıkıcı kısımları da görmenizi istemem ama ben burada yarım saat ağaç ruhu.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Elder Tree'sin değil mi?
Evet.
E, bu, e, bu, bu yüzden git Armor Protection aç. Bak, usla Elder Tree'ler bunları yapar.
Armory Protection değil.
Armor Protection açar.
Tamam, yalnız Armory Protection değil, Armor Protection.
Tamam. Ay Armor aç sen.
Neyse arkadaşlar ben elmasım elmasa gideyim. Etraftan ağaç ruhu toplayayım.
Yanında Team Generator da gelişti.
Tamam ne? Tamam tamam.
Oo! Nasıl aldığımı hiç bilmiyorum.
Neyse. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Elmas toplayacağım. Neden? Ha. Arkadaşlar hazır hatırlamışken e, önceki videoda e, doğum günümü yani yorumlarda kutlayanlar için üç Mayıs'ta e, teşekkürler. E, hazır hatırlamıştım. Cuphead'in devamını getireceğim. Cuphead'i ben oynamayı, çekmeyi çok istiyorum. Çünkü Cuphead'i ben çekerken kendim eğleniyorum.
Burada eğlenmiyor musun?
Ya Bedwars'ta da eğleniyorum da Cuphead yani yeni oyunlar oynayınca ve Roblox dışında bir tık eğleniyorum yani.
Ya bir tane soğan seni ağlıyor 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 öldürdü ya. Soğana yenildi çocuk.
<laughs> Ya Allah Allah.
Yürü git zaten soğana yenildin.
Of. <laughs> Ona kalırsa havuca da yenildim.
Evet, havuca da yenildin.
Allah Allah. Yenilemez miyim yani?
Yenemezsin. Bak havuç, havuç ne ya?
Havuç beni on bin kilometreden gördü.
Yok öyle bir şey. Yok öyle sana bahane. Havucun on bin kilometreden. Altı zümrüt.
Koş gel buraya. Koş gel buraya.
Ya sen de Armor Protection açtın.
Abi ya zor, zor, zor topladım. Armor Protection ay e, altı zümrütüm de gitti ya. Ben şimdi ne yapacağım?
Tekrar toplayacağım.
Hayır, toplayamam. Ortada demir zırhlı adam ele geçirdi. Hemen hemen tier yap.
Hmm, arkadaşlar biz bu turu kesin kaybettik. Zaten şu yanımızdaki elmas zırhlı bizim takımdan ama hiçbir iş yapmıyor.
Bizim e, e, mesela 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 ben bir şey alacağım.
Sadece her şeyimizi çalıyor.
E, ben ben kılıcımı alacağım. E, di- direkt kılıcımı çalıyor. Sinir, sinir ediyor ya bu beni.
Valla o da öldü, evet. Ee, yeni tura başlıyoruz. Bizim
O belki Freya kılıcımı almasını engellemeseydi belki kazanırdım.
belki de kazanacaktık. Bu arada adam adam ya bug bulmuş, iki kit aynı anda kullanıyor ya da bir arkadaşı Jade, Jade Hammer verdi ya da biri elma verdi ona. İkisinden biri. Çünkü adam hem adam hem elma yiyordu, adam hem de Jade Hammer kullanıyordu.
Ne verdi? Evet. Ama sanırım elma vermiş.
Sanırım. Tamam. Bu tur bakalım nerelerde.
Arkadaşlar ben de aynı zamanda yemek yapıyorum.
Vallahi arkadaşlar Sarp'ı tanırsanız çocuk sınıftaki en iyi yemek yapanımız. Sarp'ın dışında yemek yapan tek kişi benim, o da yani çok da şey değil. Tamam. Arkadaşlar neyse. Turların fazla böyle gözükmesini istemiyorum. Yoksa bir turda zaten video biter yirmi dakika süreceği için. Neyse ben videoyu yine durduruyorum. Yan takıma falan gideceğim. Öyle. Zümrüt mümrüt bu kadar. Arkadaşlar şu an tur bir tık garip. Takımımızda ya bir tane hacker var ya da adam Bakery, Baker Maker çok hızlı gidiyor ve yürüme efekti yok. Adam şu an görüyorsunuz yani bizim takımdan ama kimseyi de kesemiyor. Bence hacker değildir ama evet az önce birini kesti. Ben daha çok hacker olduğuna, olduğuna inanıyorum. Sarp Freya kılıcını aldı.
Evet.
Herkesi yener şu anda.
En son hep Freya kılıcı gördüğümde aklıma şey geliyor. En son bir Bed Wars turu atar, e, yaparken e, Lucky Block'umdan tekte e, şey çıkmıştı. Freya kılıcı. Ve yan takımı bayağı deli etmiştik.
Gene. Kazandık.
Kazandık. Ve dört dakika otuz yedi saniye.
<laughs>
Burada arkadaşlar
Ege bir şey söyleyeceğim. Lobi diyelim bir.
evet.
E, iki dakika şey yapar mısın?
Ee, tamam arkadaşlar, biz birazdan döneceğiz. Arkadaşlar ekranın böyle açılmasını istemiyordum. Yanlışlıkla tıkladım.
Aa, ay, arkadaşlar ben T F'den hangi kit alacağımı karar, e, karar verdim. En, Ember çıktı, bu yüzden ben Ember alıyorum.
Arkadaşlar ben Ender Tree ile pek de güzel oynadığımı düşünmüyorum ama önceki tur demir zırhları falan yeniyordum. O yüzden Ender Tree kalmaya devam edeceğim. Ama ee,
Bence Green Laptop.
Grim Reaper mı olayım?
<laughs>
Tamam oldum. Um, şimdi arkadaşlar bu arada e, diğer Bed Wars videosu ne zaman gelir bilmem. O yüzden e, bu kitlerin arasından görüntüsüne göre de olur. Hangisini yani istiyorsanız söyleyin. Yorumlara yazın. Çünkü e, ilk bir tur yani bakın buradaki kitlerden biri olmak zorunda, yoksa kullanamam. Tabi belki şu kitte su kiti de diyebilirsiniz. Çünkü belki on level'da olurum diğer videoya kadar. Belki yani hiç belli olmaz. Belki buna kadar gelirim ama o imkansız.
Yok, belki imkanlı.
kırk level'a kadar gelmem mi? Diğer videoya kadar.
Ya kırk kırk level'a kadar e, gelebilirsin ama yani al alma on bir hafta sürer.
Ah kolum.
Ege turu başlatayım mı?
Başlat. Arkadaşlar ben videonun sonra hemen bilgisayara bir reset atacağım.
Neden?
Şu anda güncelleştir güncelleştirmeleri yüklemek için cihazını, cihazınızın yeniden başlatılması gerekiyor. Yeniden başlatmak için bir zaman seçin.
Anladım.
Arkadaşlar, um, neyse işte. Bu tur bu sefer oh yeah. Yine boyum uzun. Gerçek hayatta değil ama.
Gerçek hayatta benim boyum. Dur, dur, dur.
Tam tam.
Bekle. Ee, benim, benim boyum bak senden daha uzun.
Ya
Gördün mü?
Allah Allah. O zaman benimki de çok daha uzun. Allah.
Yok ya. Ben, ben sana iki nokta uzuna.
Ben hemen elmasa gideceğim. Arkadaşlar şu elmas olaylarını falan göstermek pek istemiyorum. Bakın bakın Sarp'ı izleyin. Adam kaçıyor. Sarp'ın arkasından adam geliyor ve Sarp'ı öldürüyor.
Tek kişi.
Evet, onun farkındayım.
Adam adamsanız tek kişi gelin.
Değiller işte, o yüzden iki kişi geliyorlar.
İki kişi kişi. Oğlum neden şurada cyber var?
Bilmiyorum.
O bunlar da bir set olmuş. O bunlar kimle geliyorlar?
Sarp armor'u açmadım diye bir şey diyeceğim mi?
Tamam tamam armor aç onu sonra açarsın armoru. Ya adam bloğ etmedi. Ya arkaca. Ha, normal olur muyum? Yok. Arkadan adamlar geliyor. Alırsam aldım bana helal olsun. Arkadaşlar e, setsiz deri setliği aldım.
Hmm. Yapılabilir. Ee, böyle arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Biz biraz daha bir gelişelim, bir şeyler alalım.
Durdurma durdurma.
Elmas elmas alalım. Ortayı ele geçirelim.
Hayır durdurma.
Tamam durun. Şunu, şunları, şunlardan base'i kurtaralım da.
Dur. Aa, ben, ya bu benim, bu benim eski taktik.
Hatırlıyorum ben bu taktiği. Üç tane öğretmenim bize yine e, yataklarına sı- sığıyordum yatak kaplaması yapmayanlara. Sonra, sonra en sonunda yatak, yataklarını kırıyorum.
Sarp şu an sesin o kadar korkunç geldi ki benim bilgisayara.
Neden?
Yani <laughs> benim için bir tık böyle bazen o tip sesler korkunç geliyor. Geliyor. Vallahi anlayan anladı.
Ya.
Benim için çok korkunç bir ses stili geldi. Am yani manyak gibi bir ses.
Ne? Ya hiç ben, ben hiç kılıcım falan alamayacak mıyım ya? Vallahi alacağım ha.
Alamayacağım. Alamayacağım.
Hep sesli gibi. Yok yani öyle bir şey. Peki sana bir polis beni haklı. Ya lütfen adam. Ege demirin varsa verir misin?
Neyse arkadaşlar ben videoyu şimdi durduruyorum.
Durdurma.
Ya durduracağım. Her yeri görmesinler. Geliyorum. Arkadaşlar bir de oyuna Void geldi. Hiç videosunu çekmedim ama videosunu bir ara çekmiştik. Hatta Sarp'la Batu bizi trollemişti Ediz'le beni ama ee, o videoyu ben editleyince nedense video ikiye bölündü.
Ee,
İki dosyaya bölündü.
Ege yardım et.
Öldürdüm.
Ege bir tane void kristali versene.
Bende üç tane var, veremem.
Ay bak lütfen bak, bak bir tanesini ver ben de gideyim. Hadi bak elimdekileri de kaybetmeyeyim hadi.
Hmm. Arkadaşlar işte Void'de böyle bir yer. Bunları kesiyorsunuz. Void kristaller alıyorsunuz. Ondan sonra işte Void kristallerle kılıç zırh mırh alıyorsunuz. Void zırhı, Void kristali.
Yay zırhını aldım.
Sarp yedi zoom, ay yedi kristalin var mı?
Yok.
Bende üç tane var ya. Bari taret alayım.
Sıfır tane var bende.
Arkadaşlar bunlar da yeni gelen taretler oyuna. Void canavarlarını buraya resmen koyuyoruz. Bakın buradan kontrol ediyor.
Ee, bende şu an set yok. Yani bende şu an e, aslında var ama bende gözükmüyor seti.
Var var, biz görüyoruz. Herkes gördü.
Tamam.
Brr, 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 brr.
Şimdi Enchanted Table'lar aç, açacağım. Açalım. Tamam mı?
Tamam tamam, bende daha o kadar zoom, bende daha o kadar elmas yok.
Sonra ben lifesteal yapayım. Ay arkadaşlar lifesteal'le Fire çok güzel oluyor.
Ah, nasıl becerdim ben? Nasıl? Ya. Videoda görenler gördü bu saçmalığı. Herkes unutsun, tamam. Aklını herkes çıkarsın, unutsun.
Ne oldu, ne yaptın?
Yolda yürürken düz yolda düştüm.
Vallahi.
Ama yani bizim takımdan Rage Blade olan adamı e, gerçekten Rage Blade, yani Rage Blade'li başka bir sandım. Yani Rage Blade görünce insanlar kaçar.
Yok, kaçmaz.
Void zırhlılar kaçmaz.
Ee, e, sadece de Void zırh değil de Ember kılıcı.
Void zırh ve Ember kılıçlar, yani kısacası Sarp kaçmaz.
Ben kaçmam.
Ama normal bir Bedwars kullanıcısı ee, elmas zırhı yoksa ve elmas kılıcı yoksa çoğunlukla kaçar. Ha, oku varsa kaçmaz.
İyi, adam, adam tankıysa kaçmaz.
Yani karşında Rage Blade'li zaten kaçmaz.
Demir var mı?
Ne var mı?
Demir.
Yok, yüz kırk tane var ya. Bana bile zor yetiyor.
Lütfen. Abi lütfen abi. Maçı bitirmek istiyorsan tamam, gerek yok.
Hiç gerek yok, biliyordum.
Ne, ne yaparsan yap, istemiyorum.
Beni tuzağına düşüremezsin.
Lifesteal çıkarttım da.
Neyse, Lifesteal zaten şey oldu. Nerflendi.
Ya ben, benim için e, arkadaşlar bakın, Fire'la Lifesteal çok güzel combo oluyor. Fire vuruyor. Aynı zamanda Lifesteal can çekiyor. Fire vuruyor.
Bunu da sadece Ember'le yapabiliyoruz. Ember'le yapabiliyorsunuz, onu söyleyeyim.
Yo.
Yo, Ember dışında hiçbir, yani Ember bir de ee, Banner'cı eski kırk level karakteriyle yapılıyor.
Ya öf ya.
Başka şekilde,
Ben de ikisi de var.
başka şekilde yapılmıyor.
Yo, yapılıyor.
Yapılmıyor.
Ben de iddiaya var mısın?
Varım.
E, gofretine.
Gofretine değil de neyse.
E, e, şimdi ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın?
Özel maç yapacaksın. Kendi,
Ya oğlum özel maç yok. Hayır. Bu arada bunu diyeceğini biliyordum.
kendine enchant kullanacak.
Bu yüzden hayır.
Ama şimdi mantıken sen benden şey yapmamı istedin. Ben de sana yolunu söyledim işte.
Allah Allah. Keşke gofretine girseydim ya.
<laughs> Neden?
Kazanırdım.
Neden? E kaybettin.
Yo, kazandım.
Yok kaybettin.
Arkadaşlar kazandım mı? Kayıp mı ettim? Şimdi özel maç atıp açıp kod yazarsan sayılmaz yani mantıken.
Yo o benden nasıl yapacağımı sordu. Nasıl maçta yapacağımı sormadı. Normal maçta deseydi anlayacağım.
Ama şimdik yani öyle mantık mı var kardeşim?
Ne- neden olmasın? Sen de kullan o mantığı. Seni suffocate'leyebilir miyim?
Hayır.
Evet. Hmm, daha seni suffocate'leyemedim bile.
Yay. Kazandık. Evet arkadaşlar, bu video fazla uzadı. yirmi iki dakika oldu. Ee,
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
ben ben videoları böyle bitirmiyorum.
Tamam, ben bitiriyorum.
<laughs> Arkadaşlar ee, bekleyin, biz bir lobiye dönelim. Lobide ee, bir yere e, bir yerde bitiriş için e, ay bitişiş ne ya? Bitiriş için um, bitiriş için bir yer seçeceğiz.
Gelin burası.
Tamam hadi geleyim. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar da abone olmayı, like atmayı, e, videoyu paylaşmasanız da olur ama söyleyeceğim. Videoyu paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.